Ekrana yedi.
Desinler. Bilenler. Hoş durumlar.
Almaya gidiyor, gel. Tamam abi, yanında
Bebeğimi alalım.
Unutursa hatırlarsın.
Yedi.
Gerçekten 5 dakika falan.
Anlaman lazım.
Bir 5 tane alayım, bir sessizlik. Yanmaya baş.
16. 16. 16 lira. Afiyet olsun.
Abi 5 var, 7 tane.
Simidi 5-6 dakika.
Bir tane de kaşarlı değil mi?
Efendim buyurun.
Kaç tane? Bundan var mı şu an?
Tokat yağlısı un, su, tuz ve yağ karışımından olan bir ürün. 9 aşamadan geçiyor. Yemesi bir o kadar lezzetli olduğu kadar yapımı da bir o kadar meşakkatli bir lezzet. Gece saatlerinde başlayıp sabahın ilk ışıklarına kadar yapım aşaması süren ve daha sonra da müşteriyle buluşan bir lezzet. Tokatlıların aynen kesinlikle vazgeçilmezi. Dışarıdan gelip de deneyip de çekimser kalanlar da tekrar tekrar de bayılıyor yani bu lezzete. Çok yağlı bir şey olarak düşünüyorlar ama tattıktan sonra öyle olmadığını görüyorlar. Zaten şöyle, Tokat yağlısı, yani adı yağlı ama kendisi bir börek türü. Tokat'a has bir börek türü.
Tokat dışında hiçbir yerde yok. İlçelerde dahi yok.
Sadece kent merkezine özel.
Sadece kent merkezinde coğrafi işareti alınmış mükemmel bir lezzet diyebilirim.
Peki yurt dışından talep oluyor mu? Kargoyla gönderiyor.
Kesinlikle gurbette yaşayan Tokatlılar yani gerek kargo aracılığıyla işte ulaştırıyoruz. İsteyenlere o şekilde de yardımcı oluyoruz ve ki İstanbul, Ankara büyük şehirlerden yani talep çok yani. Yöresel işaretin, coğrafi işaretin alınması da bence çok isabetli olmuş. En azından belki bu coğrafi işaret alınmasıyla birlikte belki yeni neslin de, genç neslin de dikkatini çeker diye düşünüyorum.